Haşim abi, ne yapıyorsun?
Vallahi evde patates kalmamış. Bu patates, gerçi bazı arkadaşlar şaşıracak ama gerçekten patates. Bunu biz Afrika'da sürekli yemeğini yapıyoruz. Geçen Afrika'dan gelirken bu uzun, bu kadar değil, daha da uzun böyle. Bunun yarısını kestik, eve bıraktık, pişirdik. Diğer yarısını getirdik burada arkadaşlara göstermek için. Bu bildiğimiz patatesin aynısı olmasa da yani sonuç olarak patates. Bunun haşlaması yapılıyor.
Şimdi özür dilerim, kesmeden, bıçağı vurmadan da şimdi dışarıdan sanki de fırından alınmış bir ağaca benziyor. Bir oduna benziyor.
Yani Yer altında olduğu için o öyle bir görüntü var.
normalde görüntüsü.
Ama dediğim gibi orada normal patates olarak kullanıldığı için, hatta bunun videosu var şeyde, satın aldığımız yerde çektim, gösterdim. Bazı arkadaşlara burada onu da gösteriyorum.
Evet.
Şöyle bir bakalım, epey uzun zamandır burada duruyor. Evet, biraz içi değişmiş. Çünkü epeydir bekliyor. Biraz daha keselim.
Evet.
Evet, bayağı eskimiş ama dediğim gibi bildiğimiz patates bu.
Bu kaç aydır Türkiye'ye geldi şu anda?
7-8 ay.
7-8 ay o kadar duruyor şu anda.
Bu son gittiğimiz Afrika değil, ondan bir önceki gidişimizde getirmiştik.
Hangi ülkeden gelmişti bu abi?
Kamerun mu, Çad mıydı? Vallahi hatırlamıyorum. Kamerun muydu?
Evet. Türkiye'de olsa zaten çoktan o çürümüştür şimdi.
Ama hala şey, abi, bu yeni ama bu geç bir ay olmadı daha.
O ne abi?
Bu ay içerisinde getirdik. Bu da bir odun cinsi ama bu yer altında değil. Bu yer altında patates.
Tamam.
Bu yer üstünde.
Tamam.
Bu bir çeşit ağaç. Şeker kamışı gibi bir şey. Bunu da
Kesiliyor mu o da?
Bu kesiliyor, bu sertleşmiş, bayağı sert. Bunu çiğneyerek çocuklar işte şeker tadı alıyor ya da işte vitamin olarak kendilerine, yani acıktıkları zaman bunu kemiriyorlar açık açık.
Ama orada yumuşak.
Yani çok da yumuşak değil, biraz daha yumuşak. Sonuç olarak dişleriyle kemiriyorlar bunu.
Evet.
Peki orada şeker var mı abi? Bu şeker pancarı gibi şeker.
Şeker pancarı değil, şeker kamışı var bazı bölgelerde.
Kamış.
Bazı bölgelerde şeker kamışı var.
Tabii çikolata, kakao orada çok.
Kakao bazı bölge mesela Uganda'da var. Bu hem şeker pancarı, şey özür, şeker kamışı ve kakao. Hollandalılar o kakaoyu alıyor, kendileri dünyaya pazarlıyor.
Evet.
Mesela Hollanda gülü diye meşhur bir çiçek var. Oradan alıyor, dünyaya pazarlıyor. Hollanda gülü diye. Oysa Uganda gülüdür o. İşte kahve, kakao vesaire bunlar kaju. Çoğu Afrika'dan maalesef Avrupa ülkeleri alıyor, kendileri satıyor, değerlendiriyor.
Eyvallah. Abi bu bilgiler için teşekkür ederiz.
Ancak bir daha gittiğimizde birkaç tane getireceğiz. Dileyen olursa beraber yemeğini de yaparız. Yalnız bu patates haşlama güzel oluyor.
Evet.
Ama bir tek patates haşlanmıyor. Yanında da gelen dostlar, bir iki dostumuz gelirse, bir iki parça et de getirirse etle beraber daha iyi gider. Haşlama etsiz olmaz.
Tamam, sebzeler de senden diyorsun yine.
Sebze sağ olsun pazarcı yeğenlerimiz var. Onlar da o şey yaparlar, takviye ederler.
Bir sonraki kahvaltı yaptığın zaman patates de eksik olmasın abi.
<laughs> Tamam, inşallah.
Kızartmalı olsun inşallah.
Tamam inşallah.
Tekrar geçmiş olsun.
Tamam kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Cümlemizde inşallah.